Aydan.
Efendim canım?
Hani ben geçen gün sana Emre'nin nerede olduğunu sormuştum.
Hı.
Sen de bilmiyorum demiştin. Hatırlıyor musun?
Evet, ne oldu?
Emre o gün ameliyattaymış ve sen de biliyormuşsun. Yani bana söylemen için özellikle sana tembih etmiş Aydan.
Ay. Gerçekten aklımdan uçup gitmiş. Ay çok üzüldüm şu an. Aşk olsun, yoksa neden söylemeyeyim Yağmur böyle bir şey?
Ay biz de öyle düşündük canım.
Bir sorun mu oldu yoksa?
Yok, yok ya. Olmadı.
Olmuş yani, olmuş olmuş bir şey olmuş bak. Ne oldu o gün? Sen bana bir anlat bakayım. Hı? Sen benden bir şey mi gizliyorsun? Ha Yağmurcuğum?
Bak anlatacağım Aydan ama aramızda kalacak.
Tabii ki aşk olsun. Sen bana güvenmiyor musun?
Aa, aa çok güveniyorum canım. Güvenmez olur muyum ben sana ya? Durum bu. Ne diyorsun? Saçmalamışım değil mi?
Yok canım. Senin yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Ya öyle mi diyorsun?
Evet. Yani ben de olsam kıyameti koparırdım. Net. Ama bak Emre'nin konunun üstüne düşmesi iyi bir şey. Yani numaranın sahibini bulmaya çalışması falan güzel şeyler bunlar. <laughs> Fena değil.
Ay evet Aydan. İnat etti illa bulacağım diyor.
Yani gerçekten bir şey yapmış olsa konunun üstünü kapatırdı, süpürürdü yani. O yüzden sen rahat ol. Rahat ol. Relax. <laughs> Rahat ol.
<laughs> Evet ben de öyle düşündüm.
Hı hı. Canım.
Canım.
Ee, şey, sıradaki hasta randevusunu iptal etti.
Tamam Aydan, sağ ol. Bu geçen günkü hastanın röntgenleri nerede?
Burada. Ee, şey, e, ben geçen gün hiç istemeden bir karışıklığa sebep olmuşum. Çok üzüldüm. Çok, çok, çok özür dilerim.
Yani tamam. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bilerek yapmadın.
Herhalde.
E, Yağmur e, bana konudan biraz bahsetti. Çok utanıyor tabii haliyle. Ama ben kızdım ona. Kızdım. Yani sana nasıl güvenmez? Ay insan öyle bir süre telefona ulaşamadı. Ne bileyim bir tane öyle mesaj gördü diye. İlk etapta hemen aldatıldığını mı düşünür canım? Pes.
Değil mi? Düşünmemeliydi yani.
Hele bir de sen onu böyle bu kadar güzel, bu kadar içten severken.
Yani neyse Aydan, olan oldu geçti gitti artık. Hem bunu bize yapanı bulup ben onun hesabını soracağım. Bu böyle kalmayacak.
Kesinlikle olmaz. Asla böyle bir şey yapma, yok.
Neden?
Bak, aramızda kalsın. Eğer sen bir tek kere bile böyle bir şey yaparsan Yağmur'un bu kıskançlık sorununu bir daha asla çözemezsin. Her kıskandığında senden bir kanıt getirmeni bekler. Evet. Ardı arkası kesilmez bunun. Bak önünü alamazsın. Diyelim sen bugün, diyelim sen bugün o telefon numarasını buldun. Yarın ne yapacaksın? Hı? Bu ilişki hep böyle sınanacak mı? Emre, sen, sen hep böyle sınanacak mısın Emre? Ha? Hiçbir kanıta ihtiyaç duymadan sana güvenmeyi öğrenmek zorunda. Bence.
Doğru söylüyorsun galiba. Haklısın ya.